Evet, Kertenkele Organizasyon oyuncularıyla birlikteyiz. Arkadaşlar, bugün galip gelmeyi başardınız. Son dakikalarda rakibe yakalama şansı verseniz de yine de galip geldiniz. Kısaca maç hakkındaki görüşlerini almak istiyorum. Hakan, sen de başlayalım.
Ben yeni bir oynayan arkadaşlarımız var takımda. Takımı onları da monte edeceğiz. Biz de biraz iddialı olmaya çalışıyoruz. Biraz şampiyon olmayız belki ama şampiyon olmak için oynuyoruz. Amacımız bu. Fransız arkadaşımız var burada. Onun çok katkısı oluyor. Onun aslında söylemek istedikleri var. Biraz da onunla konuşun isterseniz.
Aujourd'hui, on a gagné 3 points. On est très heureux pour ça.
Diyor ki biz bundan sonra karşımıza kim çıkarsa çıksın elimizden gelen mücadelemizi veririz. Sapına kadar da oynarız diyor. Yensek de yenilsek de Kerem kardeşimizin söylediği gibi hep mutluyuz.
İnşallah on va continuer comme ça pour prochain match.
Ya Perşembeden perşembeye oynuyoruz. Bazen gecikiyoruz. Kusura bakmayın diyor. Ne bileyim ondan sonra bazen maç saatleri değişiyor. Hani Şampiyonlar Ligi maçlarında falan maçlarımız iptal oluyor. Bu duruma çok üzülüyormuş. Fransa Rakipbul'da böyle şeyler olmuyor diyor ama yine de harika her şey diyor.
Teşekkür ediyoruz. Asil, senin görüşlerin nelerdir?
Yani Fransız arkadaşa katılmamak elden bile değil. Baştan sona çok mücadeleyle dolu bir maç oldu. Hani hiç rahat ettiğimiz an olmadı.
Evet, yine oyuncunuz Şehmuz'un da büyük katkısı vardı bugün takıma.
Şehmuz harikaydı. Yani
Şehmuz gerçekten aradığımız kanmış neredeyse.
ruhumuzu etkiledi Şehmuz.
Uzaktan sert etkili şutlarıyla skora da etkisi büyüktü. Rakip takıma da çok teşekkür ediyoruz. Centilmence bir mücadele oldu. Teşekkürler.
Merci.
Arkadaşlar, biz de tebrik ediyoruz.
Eyvallah.